Sevgili seyirciler, Türkiye'nin sosyal sorumluluk programı İyilik Her Yerde hoş geldiniz. Eğitim toplumsal kalkınmanın en önemli aracı, insana yapılan en değerli yatırım. Bugün eğitimi destekleyen iki önemli oluşumu konuk ediyoruz. Konuklarım Sabancı Vakfı Genel Müdürü Sayın Nevgül Bilsel Safkan ve Köy Okulları Değişim Ağı kurucusu sevgili Mine Ekinci, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nevgül Hanım, Sabancı Vakfı 45 yıllık bir vakıf. Rahmetli Hacı Ömer Sabancı'nın bu topraktan aldıklarını bu toprağın insanına geri vermek felsefesiyle kurulmuş Türkiye'nin en büyük aile vakıflarından biri. Biraz vakfı sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii, memnuniyetle. Vakıf sizin de bahsettiğiniz üzere felsefesi Hacı Ömer Sabancı ile birlikte o güzel söz, yani bu topraklardan kazandıklarımızı bu toprakların insanlarıyla paylaşalım felsefesiyle 45 yıldır faaliyet gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de vakfımızın kurucu olarak arkasında çok güçlü bir isim var. Merhume Sadıka Sabancı. O da tüm mal varlığını vakfa bağışlıyor.
Hı hı.
1974 Adana, Sabancı Kardeşler tarafından kuruluyor.
Hı hı.
2006 yılına kadar geleneksel hayırseverlik faaliyetleri yapılıyor. 2006 yılında vakıf İstanbul'a taşınıyor. Büyük bir arama konferansı, dünyadaki iyi örnekler inceleniyor ve arama konferansını takiben stratejik hayırseverlik, filantropi anlayışıyla vakıfın yol haritası yeniden belirleniyor.
Hı hı.
Bununla birlikte 2007 yılında geleneksel hayırseverlik altında, yani eğitim, burslar, okullar, yurtlar, kültür sanat faaliyetleri, bunların yanına kocaman bir hibe programları ekleniyor.
Hı hı.
2007 yılından beri diğer sivil toplum kuruluşlarını destekliyor vakıf tam 12 yıldır. Müthiş sayıda 159 projeye destek verildi.
Hı hı.
23 milyonun üzerinde bir maddi katkı sağlandı ve çok ilk ve hatta en kapsamlı hibe programını halen sürdürmekte devam ediyoruz. O kapsamda tabii yine stratejik yaptığımız çalışmalar arasında sosyal girişimci aktivistleri görünür kıldığımız Çok müthiş bir fark yaratanlar programımız var.
Hı hı. Evet, biliyorum. Onu ayrıca konuşacağız.
Tamam. <laughs>
Ama ben şimdi vakfın uzun yıllardan beri eğitime yaptığı katkılar var.
Evet, evet.
Bu kalıcı eserler şeklinde ki bunların en önemlisi Sabancı Üniversitesi, değil mi?
Evet, evet, evet.
Okullar, yurtlar ve burslar şeklinde sanıyorum devam ediyor.
Doğru, doğru. Evet.
Bu konuda sizden biraz bilgi alalım.
Tabii, tabii.
Kaç kişiye ulaşıldı bunca sürede?
Tabii. Eğitim altında 39 tane okulumuz var tüm Türkiye'de. 120 kalıcı eser diyoruz yine tüm Türkiye'de ve yapmaya devam ediyoruz okullarımızı.
Hı hı.
Geçen sene bir tanesini açtık. Bu sene yine önümüzdeki seneye gelecek ikinci bir okulumuz ve okullarımız var planlar dahilinde.
Hı hı.
Okullarla birlikte burslar bugüne kadar 47 binin üzerinde burs verildi, verilmeye devam ediyor.
Ne kadar çok, ne güzel. Hı hı.
Her yıl 1500 ortalama öğrenci vakıftan burs alıyor.
Hı hı.
Müthiş bir bursiyer topluluğumuz var.
Kesinlikle.
Çünkü çok uzun yıllardır burs veriyoruz. Hem çok başarılı hem de maddi imkanı kısıtlı öğrencilere verilen burs programı halen devam ediyor.
Hı hı. Bu burslara nasıl başvuruluyor?
En büyük program bursların altında üniversiteye girişteki puanla 13 devlet üniversitesinde puan bazlı ve tabii ki ihtiyaca göre sıraladığımız başarılı üniversiteye başlayan öğrencilere verdiğimiz burs en büyük kısmını oluşturuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kalkınmada öncelikli iller burslarımız, engellilere yönelik burslarımız da yine tamamlayıcı burslar olaraktan programın içerisinde güçlü parçaları.
Ben Sabancı Vakfı bildiğim kadarıyla eğitime çok ciddi yatırım yapan bir vakıf. Niye özellikle eğitim?
Evet.
Türkiye için önemi nedir sizce eğitimin?
Evet, evet.
Sadece Türkiye için değil, esasında dünya için önemi nedir?
Evet. Eğitim, çünkü toplumsal bir gelişmeden bahsediyorsak, toplumun olumlu yönde değişiminden, sosyal gelişiminden bahsediyorsak en kıymetli araçlardan bir tanesi gördük ki eğitim.
Hı hı.
Sadece eğitim dediğimizde öğrencilerin eğitimi değil, öğretmenlerin eğitimi de.
Hı hı.
Bu paralelde baktığımızda özellikle hibe programları altında çok sayıda eğitim projesini destekliyoruz. Son yıllarda özellikle açık çağrıyla yaptığımız başvuru duyurusunda eğitim ana tema oluyor.
Hı hı.
Hak temelli eğitim, kaliteli eğitim ve eğitime erişim.
Hı hı.
Bizim hayalimiz bireylerin haklardan eşit yararlandığı bir toplum. Eğitim hakkı da tartışılmaz.
Ne güzel.
Çok önemli bir hak, insanlık hakkı.
Kesinlikle. Hı hı.
Dolayısıyla o alandaki çeşitli farklı projeleri canı gönülden destekliyoruz.
Sabancı Vakfı 45 yıllık bir vakıf ve sizin de belirttiğiniz gibi inanılmaz güzel eserlere imza atmış. Hem kalıcı eserler hem de insana yatırım olarak. Bununla ilgili kısa bir filmimiz var. Onu seyredelim. Daha sonra üzerinde konuşalım.
Bu topraklardan kazandıklarını, bu toprakların insanlarıyla paylaşmak. Bu sözün izinde pusulamız olan insan sevgisiyle çalışmaya devam ediyoruz. Gençlere inanıyoruz. Binlerce öğrenciye burs veriyoruz. Başta Sabancı Üniversitesi olmak üzere onlarca kurumla Türkiye'nin dört bir yanında eğitimi destekliyoruz. Eşitliği savunuyoruz. Kadın, genç, engelli, tüm bireylerin haklardan eşit yararlandığı bir toplum için çalışıyoruz. Sanatı yüceltiyoruz. Düzenlediğimiz yarışma ve festivallerle sanatçıları destekliyoruz. Geleceğimize güveniyoruz. Ülkenin dört bir yanında eğitim, kültür, sağlık ve spor alanlarında kalıcı eserler inşa ediyoruz. Bu topraklardan kazandıklarımızı, bu toprakların insanlarıyla paylaşmaya devam ediyoruz.
Dediğiniz gibi Sabancı Vakfı son dönemde hibe programlarına da önem veriyor. Bu sistem nasıl işliyor? Nasıl hibeler veriyorsunuz? Hangi konularda? Onları anlatabilir <clears throat> misiniz?
Tabii ki. Her sene Ocak ayında açık bir çağrı yapıyoruz ve temayı açıklıyoruz.
Hı hı.
Geçen sene örneğin eğitim temasında başvuruları topladık. Dernekler, vakıflar, üniversiteler, kooperatifler başvurabilen kurumlar arasında sayabilirim. Proje bazlı başvuruları topluyoruz tüm Türkiye'den.
Hı hı.
Tabii ki bir başvuru formuyla ve elektronik ortamda bunları gerçekleştiriyoruz. Yüzlerce başvuru alıyoruz.
Hı hı.
Geçen sene 256 tane proje başvurusu aldık.
Süper.
Vakıfın bünyesinde çok tecrübeli, genç bir programlar ekibimiz var, uzmanlardan oluşan.
Hı hı.
Bir taraftan onlar, diğer taraftan sivil toplumdan alanda, yani kadın, genç ve engelli alanında tecrübeli, güvenilir isimlerden oluşan danışma kurulumuz var.
Hı hı.
Diğer tarafta onlar, projeleri tek tek okuyoruz. Okumakla kalmıyor, notluyor, notlamakla kalmıyor, tartışıyor ve bir filtre diye hayal ettiğinizde filtreleyerekten böyle onlara, onlarca sayılara doğru indirgiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında yerinde ziyaretler yapıyoruz. Yerinde ziyaretlerde de eğer ki kafamızda sorular varsa onları netleştirmiş, sahada başvuran ekipleri görmüş oluyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla çok detaylı bir inceleme süreci.
Bir şey sormak istiyorum. Yerinde ziyaret dediniz. O zaman fikir başvurmuyor size. Var olan projeler destek istiyor. Öyle mi? Öyle mi anlıyorum?
Şöyle, sahada başvuran ekipleri ve onların diğer faaliyetlerini, çalışma alanlarını gözlüyoruz ve yüz yüze sorular soruyoruz.
Hı hı. Hı. Anladım.
Ama proje başvuruları evet bir proje fikri şeklinde oluyor.
Hı hı.
Ama bizim için önemli olan tabii ki kurumun kapasitesi bir taraftan, Bu projeye başvurudaki ortağı diğer taraftan. İş birliktelikleri çok önemli.
Hı hı.
Güç birleştirme, birbirinden destek alma.
Hı hı.
Özellikle kamunun ortak olduğu projeleri tabii ki çok kıymetli buluyoruz. Sınırlı olmaksızın onlarla da. Projeyi yapabilme, benzer örnekleri incelemiş olma başvururken gibi kriterler var önemsediğimiz.
Hı hı.
Bunlarla ilgili daha öncesinde tabii ki web sitesinde başvuracak kurumlar detaylı bilgi alabiliyor, bilgi edinebiliyor gibi titizlikle düşündüğümüz süreçler var.
Hı hı.
Sonrasında elimizdeki fon miktarının yettiği ölçüde seçtiğimiz projeyi bir sene boyunca destekliyoruz. Buna hibe desteği adı veriyoruz.
Hı hı.
Finansal bir destek olmakla birlikte onunla sınırlı değil.
Hı.
Ekibimizin uzmanlığı, tecrübesi, içinde bulunduğumuz network çok güçlü. O yüzden seçtiğimiz projelere yanı sıra farklı destekler de veriyoruz. Bütçe, raporlama, işbirliği, sahada gözlemleme gibi çeşitli farklı ihtiyaçlarına destekler yönlendirebilme gibi.
Hı hı. Çok değerli. Yani sadece dediğiniz gibi sadece finansal katkı sağlamıyorsunuz, işleyişine destek oluyorsunuz, dünyadaki örnekleri onlarla paylaşıyorsunuz, değil mi?
Evet, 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 evet.
Yani o fikrin daha ileri gidip gerçekten fayda yaratması için siz de hani sadece bir finansör gibi değil, ortak olarak çalışıyorsunuz.
Biz yol arkadaşlığı diyoruz.
Evet, çok güzel bir tanım.
Uzun yıllar sürüyor. Bu sene 15 Ekim'de tüm Türkiye'den 12 yıl boyunca hibe verdiğimiz herkesle tekrar bir araya geldik.
Hı hı. Ne kadar hoş. Kaç kurum geldi?
İnanın aynı sıcaklık. 78 kurum katıldı.
Hı hı.
200'den fazla katılımcı vardı.
Harika.
Yani bıraktığınız yerde aynı sıcaklıkta kucaklaşmak mümkün oluyor.
Şimdi burada tabii ki Mine Hanım'a dönmek istiyorum.
Evet.
Gerçekten yol arkadaşlığı ettiğiniz projelerden, oluşumlardan biri de KODA. KODA benim gerçekten çok beğendiğim bir proje. Onun için öncelikle Mine Hanım, siz kendinizi tanıtır mısınız ve köy okulları ağı, dönüşüm ağı proje fikri nasıl gelişti ve neler yaptınız?
Tabii. Mine ben. Ya şu an Koda'dan öte kendimi tanıtacak bir şey bulmakta zorlanıyorum. Böyle o kadar hayatımın içinde ve merkezinde. Ben siyaset bilimi mezunuyum. Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümünden mezunum. Sonrasında Harvard Üniversitesi'nde eğitim politikaları alanında yüksek lisans yaptım.
Hı hı.
Kendimi bildiğim bileli sivil toplum kuruluşlarının içindeyim. Yine kendim bildiğim bileli toplumsal adalete dair bir şeyler yapmaya hevesim vardı. Siyaset bilimi okumam da zaten o sebeptendi.
Hı hı.
Ama sonra işte siyaset biliminin içine girince böyle bir tepeden başlayan değişime olan inancım biraz daha azaldı galiba. Bir yandan da sivil toplum kuruluşlarında yaptığım işler benim hayatımı dönüştürdü ve çok etkiledi.
Bir taraftan köyle zaten kendim kişisel bir bağım var.
Hı hı.
Benim ailem de köyde yaşıyor. İşte 1999'da deprem olduktan sonra Yalovalıyım. Depremden sonra biz de ailecek köye taşınmıştık.
Hı hı.
İşte zaten annem de köyde büyüdü. Benim de çocukluğumun büyük kısmı köylerde geçti. Zaten köyde böyle bir bağım vardı.
Hı hı.
Dediğim gibi akademik olarak toplumsal adalet üzerine çalışıyordum. Sivil toplum kuruluşlarının tecrübem vardı. Bir şekilde bütün bu arka plan beni böyle buralara taşıdı.
Ne zaman başladı bu proje?
Adım adım. Ya şöyle, derneğin kuruluşu Aralık 2016 ama aslında fikir olarak onun 1,5 yıl öncesi var diyebilirim.
Hı hı.
En başta istediğim bizim köyde bir şey yapmaktı yani. Çok küçük gittim, bizim muhtarla konuştum. İşte ben böyle böyle İstanbul'da bir şeyler yapıyorum.
Ne güzel.
Yani keşke bizim köyde de bir şey yapsak eğitime dair. Çünkü işte bizim köydeki okul kapanmıştı.
Hı.
Çocuklar taşımalı okullara gidiyorlardı. Herkesin eğitimle ilgili şikayetleri olduğunu biliyordum. Sonra bizim köyde bir saha araştırması yaptık. Yani benim ilk köylere dair araştırmam kendi köyümdeydi. Ve sonra orada gerçekten ailelerle, çocuklarla konuşunca meselenin çok daha derin olduğunu fark ettim.
Hı hı.
Ve öğretmenlerle olan bağına dair bir sezgim oldu. Daha sonra yüksek lisansa kabul aldığımda, Amerika'ya gittiğimde de direkt bu köy okulları meselesi üzerine çalışmaya başladım.
Hı hı.
Dünyada köy okulları alanında neler yapılıyor, Türkiye'de neler yapılıyor, neden küçük köy okulları kapatılıyor ve taşımalı eğitim sistemine geçiliyor gibi bu sorular üzerine böyle araştırma, düşünme fırsatım oldu.
Hı hı.
Ve yine o dönemde birçok köy öğretmeniyle tanıştım. Mülakatlar üzerinden, anketler üzerinden. Ve o tanıştığım köy öğretmenlerinden bazıları bana çok ilham verdi.
Hı hı.
Bazılarıyla çok iyi arkadaş olduk. Hala beraber çalışıyoruz. Ve onlarla beraber böyle işte ev toplantıları, köy ziyaretleri derken dernek kurduk ve çalışmalara başladık.
Harika. Şu an kaç ilde çalışıyorsunuz? Kaç köydesiniz? Kaç öğretmen bu ağın içinde?
Hı hı. Yani şimdiye kadar yaklaşık 400 tane öğretmenle tanıştık, çalıştık.
Hı hı.
Özellikle yani şu an aktif çalıştığımız 5 tane il var. İzmir, Samsun, Muş, Diyarbakır ve Şanlıurfa'da çalışıyoruz.
Hı hı.
Çalışmalarımız bölgesel. Genelde bir ilçe belirliyoruz ama bazen işte mesela Diyarbakır örneğinde olduğu gibi il milli eğitimle bir ortaklığa girerek ilde de çalıştığımız oluyor.
Hı hı.
Gönüllü öğretmenlerle çalışıyoruz. Dolayısıyla biz duyuru yaptıktan sonra öğretmenler aslında bizimle çalışmayı seçiyorlar. Ve aslında çok karşılıklı fedakarlıkların olduğu bir süreç oluyor. Onlar da hafta sonlarını, boş zamanlarını vererek geliyorlar, bize katılıyorlar ve beraber çalışmaya başlıyoruz. Bir de öğretmenler dışında çalıştığımız öğretmen adayları var.
Hı hı.
Yine şimdiye kadar 130 tane öğretmen adayıyla çalıştık. Çalışmaya da devam ediyoruz.
Peki sizin gözlemlerinize göre Türkiye'de köy okullarının ve köy öğretmenlerinin en büyük ihtiyacı nedir? Ne tarz destekler bekleniyor?
Hı hı.
Ya bence yalnızlık ve desteksiz hissetme hali en önemli sorunlardan biri.
Hı hı.
Ya biz dernek kurmadan önce de böyle tespitlerimiz öyleydi. Yani biri bu sorun, biri de hakikaten köy okullarına dair bir vizyon olmaması sorunu.
Hı hı.
Ve şu an işte dernek kurulalı 3 yıl oldu. Ben hala böyle aynı yerdeyim. Yani hala aslında bunların en temel meseleleri olduğunu düşünüyorum. Yani köy öğretmenleri işte eskiden böyle Cumhuriyet ilk kurulduğunda Türkiye'de baş öğretmenlik sistemi varmış.
Evet.
İşte yani öğretmenler köylere gidermiş ama bir yandan her zaman merkezde işte köy enstitüleri döneminde köy enstitüleriyle daha sonrasında farklı sistemler içerisinde sürekli destek alırlarmış. En son yani müfettişlik sistemi birazcık buna hizmet ediyordu.
Hı hı.
Şu an böyle o da yok. Ve öğretmenler atandıklarında köylerde çok yalnızlar ve genelde az deneyimli öğretmenler.
Hı hı.
Zaten mesleğe de çok hazır olmuyorlar. Ve böyle bir farklı bir kültürün içine gidiyorlar çoğu zaman. Kültürel farklılıklar zaten hani oraya adaptasyonda büyük zorluklar yaşıyorlar. Ve bu dönemde destek alabilecekleri neredeyse kimse yok.
Hı hı.
Yani işte il ilçe milli eğitim müdürlükleri inisiyatif almadığı sürece ve burada öğretmenin yanında olmak, onu desteklemek, yani hem kişisel gelişim anlamında hem profesyonel gelişim anlamında hem sosyalleşebilmesi anlamında destek olmak çok kritik, çok önemli diye düşünüyorum. Bir de yani bunun yanı sıra köy okullarına dair bir vizyonumuz, bir hayalimizin olması bence çok önemli.
Kesinlikle, tabii. Hı hı.
Yani Türkiye'de köy okullarının kapatılması yani zaten böyle olacak, başka bir çözüm yolu yok gibi bakılan bir konuydu. Bence yavaş yavaş değişmeye başladı.
Evet, evet, evet.
Umarım bizim de buna katkımız oldu bir parça.
Siz bir rapor hazırlamışsınız KODA olarak, değil mi?
Evet, evet.
Bu rapordan elde ettiğiniz verileri de paylaşabilir misiniz? Eminim bu Sabancı Vakfı ile olan işbirliğinizde de bu veriler belirleyici olmuştur.
Hı hı. Evet, evet. O rapordakiler aslında bizim derneği kurmadan önce yaptığımız böyle araştırmalardan topladığımız sonuçlar.
Hı hı.
İşte 120 tane öğretmenle bir anket yapmıştık internet üzerinden. Oradan topladığımız veriler vardı. Daha sonra da o mülakatlardan belli öğretmen profilleri belirledik. İşte büyük köy okullarında çalışan öğretmenler, küçük okullarda çalışan öğretmenler, işte Güneydoğu'da çalışan öğretmen, Karadeniz'de çalışan öğretmen ve o farklı öğretmen tipleriyle mülakatlar yaptık, uzun mülakatlar.
Hı hı.
Ve sonra bütün bu sonuçları bir araya getirdik, derledik. Yani oradan çıkardığımız çok fazla sonuç var aslında. Benim zihnimde en canlı olanlar işte bir tanesi bu öğretmenin yalnızlık konusu.
Hı hı.
İkincisi birleştirilmiş sınıflara dair bir algı meselesi vardı. Birleştirilmiş sınıf dediğimiz sistemde 1, 2, 3, 4 yani farklı kademelerdeki öğrenciler aynı sınıfta tek öğretmenden eğitim alıyorlar. Bu bazen 1, 2, 3, 4 diye ayrı ayrı da olabiliyor.
Hı hı.
4 sınıf bir arada da olabiliyor. Ve birleştirilmiş sınıflara dair neredeyse hiç hazırlık almıyorlar öğretmenler. Hiç öyle bir eğitim almıyorlar.
Hı. Direkt mezun oluyorlar ve köy okuluna atanıyorlar.
Evet, evet ve öğretmenin kafasındaki eğitim algısı müstakil sınıflarda eğitim vermeye yönelik bir algı.
O şekilde mi? Hı.
Buna dair hiçbir hazırlığı yok. O yüzden de birleştirilmiş sınıflara çok büyük bir düşman gözüyle bakılıyor.
Hı.
Ki aslında birleştirilmiş sınıf işte bazı özel okullarda kullanılan bir sistem, bazı ülkelerde özellikle teşvik edilen bir sistem. Yani iyi ve sistematik bir şekilde yapıldığında aslında birçok faydası da olabilen bir sistem.
Hı hı.
Ama buna dair bir hazırlık olmadığı için öğretmenler böyle birleştirilmiş sınıflara karşı...
Ya öğretmenler buna karşı tepkili. İstemiyorlar birleştirilmiş sınıfta ders vermek.
Evet, evet.
Öyle mi anlıyorum?
Evet, evet.
Hı hı.
Bu böyle temel meselelerden biriydi. Bölgesel farklılıklar çarpıcı oluyor. Yani bölgelerin sorunları birbirinden çok farklı olabiliyor.
Hı hı.
İşte dil engellerine dair sorun işte daha çok Güneydoğu'da, Doğu Anadolu'da bir problemken, işte Karadeniz'de mesela devamsızlık çok büyük bir problem olarak karşımıza çıkabiliyor.
Hı hı.
İşte Marmara Ege'de daha taşımalı eğitim sistemine dair sorunlar daha yoğun olabiliyor gibi böyle sorunların bölgeselleştiğini görüyoruz. Bir de bence ailelerle olan ilişkilere dair olan, yani oradan çıkan bulgular önemliydi.
Hı hı.
Öğretmenin aileye nasıl baktığı çok çok fark ediyor. Yani öğretmenin o köyde yaratabildiği etki üzerinde inanılmaz bir fark yaratıyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer öğretmen ailelerle ilişki kurarsa, işte ev ziyaretleri yaparsa, onları bir işbirlikçi olarak görürse, sadece bir işte şikayet edilen bir makam <laughs> gibi değil de hakikaten bir işbirlikçi olarak görürse, yukarıdan bakmazsa, bunların çok büyük fark yarattığını öğretmenlerin hikayelerinde çok gördük.
Hı hı. Şimdi o öğretmenlerin hikayeleri özellikle sizin filminizde beni hakikaten çok çarptı. Şanlıurfa'daki sanıyorum bir öğretmenin görüşleri. Şimdi bir kısa filmimiz var, onu seyredelim. Ondan sonra da Sabancı Vakfı ile KODA nasıl bir araya geldi, nasıl bir destek var ve proje nasıl ilerliyor, onu Nevgül Hanım sizden öğrenmek istiyorum.
Okulu kendi eviniz gibi benimseyin. Tamir edin, temiz tutun ve bunu öğrencilerle birlikte yapın.
Mevsim ne olursa olsun öğrencilerinizle doğa gezilerine çıkın.
Aileleri okuldaki etkinliklerinize davet edin. Onlara okulu sevdirin.
Sevgi her zaman karşılık görür.
KODA olarak amacımız köy okulu öğretmenlerini kişisel ve mesleki açıdan güçlendirmek. Bu yıl programa öğretmen buluşmaları ve kaynak kitap oluşturmanın yanı sıra geleceğin köy okulu öğretmenlerini mesleğe hazırlamaya yönelik içerikler ekledik.
3. sınıf öğrencisiyim. İlk defa KODA'yla beraber bir köy ziyaretine gittim. Orada bir köy okulunu görme fırsatım oldu.
Hani ortam ürküttü biraz beni. Nasıl yaparım? Anlaşabilecek miyim? İletişimim nasıl olur?
Köye gittiğimde birleştirilmiş sınıf olduğunu görünce biraz şaşırdım açıkçası. Bir de okulun küçüklüğü çok dikkatimi çekti.
KODA sınıf öğretmenliğinde eğitim alan öğretmen adaylarına birleştirilmiş sınıfta nasıl öğretmen olunuru sahada uygulamalı olarak sunuyor.
Seneye okul bitiyor. Daha sonra atandığımız zaman muhtemelen ki bir köy okuluna atanacağız. Genel olarak böyle oluyor.
Öğretmenler ilk etapta birleştirilmiş sınıfa atandığını öğrendiği zaman ben orada ne yapacağım diyorlar. Neler yapabileceğinin farkında olmadığı için aslında bunu söylüyor. Birleştirilmiş sınıflı bir okulda öğretmenin imkanları emin olabilirsiniz ki diğer bütün okullardan daha fazla. Her şeyi yapabilir ama isterse.
Kepçeciyle arayı iyi tutun, köye davet edin, çay ikram edin, ayağa alışsın. Kepçe köyde çok işe yarar.
Bahçedeki buzu çözmek için karayolları arayın ve onlardan tuz isteyin.
Bayramlarda öğrencileri toplayın ve bütün köye lokum dağıtın.
Muhtarın karısı köyün first lady'sidir, arayı iyi tutmak gerekir.
İstekleriniz reddedilirse gurur meselesi yapıp küsmeyin. Sonuçta siz okul için istiyorsunuz.
Yeni atanan öğretmen arkadaşlar umutla, heyecanla, coşkuyla gelip böyle öğrencilerine sarılsınlar. Gerisi geliyor zaten.
Öğretmen olduğumu hissettim. Çocuklarla iç içe olmak, o çocukların gülüşüne şahit olmak benim için huzur verici.
Çok güzel şeyler öğrendim. Aslında onlarla beraber öğrendim bazı şeyleri. Yani yaşayarak öğrenmek bence bu şekilde daha güzel.
Bir de hani velilerin bizi bir öğretmenmişiz gibi tutum sergilemesi bizi çok mutlu etti. Çok farklı duygulardı.
Bir öğrencinin her şeyi sensin. Yapabileceği her imkan sana bağlı. Sen ne kadar kendini geliştirebilirsen o öğrencinin elinden tutup o kadar kaldırabiliyorsun.
Bazı şeyleri ortaya koyarak, uğraşarak, çabalayarak yani bir köy okulunu çok iyi bir okula çevirebiliriz. Bu bizim elimizde olan bir şey.
KODA gelmeden önce ben bir öğrenciydim. Şu an bir öğretmenim.
Bravo, bravo. İnin oradan aşağıya. Civcivler. Civcivler çamur oluyorsunuz. Geçin bu tarafa.
Köy çocuğunun en güzel hediyesi bir ağaç dalı, bir yaprak veya bir çiçektir.
En karanlık zamanlarınızda öğrencilerinize sarılın, onların sevgilerini hissedin. Ve de halay çekin.
Ne kadar güzel öneriler. Kepçeciyle dost olun. Muhtarın karısı köyün first lady'sidir. Lokum dağıtın. Harika yani gerçekten çok hoş öneriler. O öğretmenlerin hayatlarını değiştiriyorsunuz. Gerçekten yalnız olmadıklarını hissettiriyorsunuz. Bu filmden, kısacık filmden bile bunu anlamak mümkün. Elinize emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Evet Nevgül Hanım, siz de bu güzel projeyi destekliyorsunuz.
Evet.
Kaç yıl oldu?
2017 yılından beri birlikteyiz.
Hı hı.
Çok güzel geçiyor tabii proje. Yıllık bazda planlarını gözden geçiriyoruz.
Hı hı.
Her yıl yeniden kapsayacağı illeri, programları, hedefleri konuşuyoruz, bütçelerini onaylıyoruz.
Hı hı.
Çok uyumlu çalışıyoruz. O yüzden bizim bazı projelerimiz var ki bir yıllık bahsettiğim o açık çağrının ötesinde destekleyebildiğimiz.
Hı hı.
Bu proje onlardan bir tanesi. Öğretmeni güçlendirme adı altında desteklediğimiz projelerden köy öğretmenlerine yönelik olan projemiz.
Hı hı.
Yol arkadaşlığımız oldukça güzel çünkü gerçekten yapabileceğini gördüğümüz, etki edebileceğini, büyük etki yaratabileceğini gördüğümüz dokunuşlar söz konusu.
Evet. Hı hı.
Öğretmenleri bizler de hissedebiliyoruz.
Hı hı.
Özellikle buraya geldiklerindeki buluşmalarımızdan tutun, sahada olan etkinliklere katıldığımızda, festivallerde beraber olduğumuzda, sohbet ettiğimizde çok net aktardığımız şeylerin nasıl yer bulduğunu, nasıl onların gelişiminde önemli olduğunu, güçlendirdiğini gözlemleme imkanımız oluyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden 2019-2020'yi çok yeni konuştuk.
Hı hı.
Yolumuza nasıl devam edeceğimizi. Güzel çalışmalarla, çıktılarla
Devam ediyorsunuz.
devam ediyor birlikteliğimiz.
Şimdi 24 Kasım Öğretmenler Günü.
Evet,
Buradan tüm öğretmenlerimizin bu önemli gününü hem kutlayalım hem de Sabancı Vakfı olarak sizin öğretmenlerle ilgili yaptığınız başka projeler var mı? Hibe programında farklı başlıklar olduğunu söylediniz. Kadın, engelliler ve toplumsal sanıyorum başlıklar.
evet, evet,
Oralar arasından sizi böyle çarpan başka hangi projeler var bizimle paylaşmak istediğiniz?
evet. Yani öğretmeni güçlendirme adı altında öğretmen ağı var. Özellikle kurucu vakıf olarak içinde yer aldığımız ve çok mutlu olduğumuz projelerden bir tanesi.
Hı hı.
Diğer taraftan engelli alanında desteklediğimiz öğretmen projeleri oluyor.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi Okulda Birlikte, Hayatta Birlikte, Tohum Otizm Vakfı ile birlikte gerçekleştirdiğimiz bir proje.
Hı hı.
Gençlere yönelik var. Teknoloji eğitimlerini öğretmenleri araç olarak öğretmenler üzerinden vermek ve onları bu anlamda ürün proje tasarlamaya yönelten çok sayıda farklı odak gruplarımıza giden öğretmen güçlendirme programlarımız var.
Hı hı.
Geriye dönüp baktığımda da güzel şeyler görüyorum esasında. Mesela Down Sendromu Derneği ile birlikte gerçekleştirdiğimiz Bu sefer iş koçluğuna, istihdama yönelik güzel bir projemiz olmuştu mesela.
Hı hı.
Çünkü o alanlar da biliyorsunuz çok çok kıymetli.
Tabii ki çok önemli.
İşsizlik çok önemli bir sorun ve istihdam onun çok önemli bir çözümü.
Hı hı.
Yine Mardin'de yerelde özellikle dezavantajlı bölgelere dokunmayı da çok seviyoruz.
Hı hı.
Mardin'de gerçekleştirdiğimiz yine öğretmenler ve onların üzerinden lise, ortaokul, kızlar seviyesinde programlar oldu.
Hı hı. Hı hı.
Sisters Lab olarak belki siz de karşılaşmışsınızdır.
Hı hı.
Feryal Hanım'ın gelip Mardin'de genç kızlarla buluştuğu ve onlara ilham verdiği çok sayıda oluyor böyle güzel dokunuşlar.
Hı hı. Ne güzel.
Biz de içinde olmaktan çok mutlu oluyoruz.
Umarım uzun yıllar boyunca hibe programları ve Sabancı Vakfı'nın faaliyetleri devam eder.
İnşallah. İnşallah.
Mine Hanım, en son size sormak istiyorum kapanışta. Hayalleriniz ne? 3 yıl evvel başladınız, bir noktaya geldiniz. Bu kadar genç yaşta ve böyle bir eğitimle eğitiminizi ve tecrübelerinizi Türkiye'ye verdiğiniz için ben hakikaten çok mutlu oldum. Nasıl bir hayaliniz var Türkiye için?
Ay, çok hayalim var. Çok vaktinizi almak istemem.
<laughs> Kısaca.
<laughs> Yani KODA adına da böyle gerçekten daha yolun çok başındayız gibi hissediyorum.
Hı hı.
Böyle yola daha yeni çıktık gibi hissediyorum. Böyle çok güzel temeller attık. Böyle güzel bir kökü oluştu yaptığımız işin ama böyle daha o böyle bir hani fidan sonuçta böyle bir ağaç olup yeşerecek, büyüyecek. Böyle dalları Türkiye'nin etrafına ulaşacak diye umuyorum.
Ne güzel.
Yani en büyük hayalim de sanırım böyle Türkiye'de belki şehirde oturan insanların bile ya keşke biz de köye taşınsak da çocuğumuz iyi bir eğitim alsa diyecekleri günler.
Harika. Umarım o günleri görürüz. <laughs> Nevgül Hanım, Mine Hanım, çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için.
Evet. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, gelecek hafta farklı konular ve konuklarla İyilik Her Yerde diyeceğiz. Görüşmek üzere.